Bu ülkenin sırf P K K teröründen elli bin şehidi var. Bugün affediyoruz dedikleri katil sürüsü P K K'nın şehit ettikleri evlatlarımız bunlar. Her gün birini ansak ne gün yeter ne de gece. Tarih on bir Haziran bin dokuz yüz doksan. otuz beş yıl önce bir gece vakti terör sürüsü tarafından köyleri basılan yetmiş yaşındaki Hasan kızı Halime ile üç yaşındaki Mehmet kızı Hüsniye'nin on ikisi kadın, yedisi çocuk, yirmi sekiz vatandaşımızın katledildiği Çevrimli katliamı şehitlerini devlet ricalinde hatırlayan kalmadı. Onların katillerini affeden, kendi vatandaşını ise cezalandıran bir iktidar var. Teröristi ittifak ortağı yapan bir iktidar var. Terörsüz Türkiye. Burada ne şehit edebiyatı yapıyorum ne de kan hesabı yapıyorum. Ben milletimin hesabını devletten soruyorum, sormaya da devam edeceğim. Bu sadece, bu sadece bir milliyetçilik meselesi değildir. Bu şehit edebiyatı değildir. Şehit edebiyatı analar ağlamasın diye milletin anasını ağlatanların laf cambazlığıdır.